Şimdi biz oturmuşuz, kınıyoruz. Ya bırakın kınamayı. Bırakın feryadı. Bırakın söz söylemeyi, iş yapın iş. Hala biz kınıyoruz. Hala diplomasiyi çalıştırıyoruz. Telefon trafiği, ülke ülke, ne ülke ülke, söz söyleme kardeşim, iş yap. Türkiye'deki idareciler ben anlamıyorum. Anlamıyorum. Veya bende anlamak zorluğum var, bilmiyorum. İş yapıyorlar da ben mi görüyorum? Haftalardır feryat ediyorum. Şu anda Gazze'ye bomba yağdıran o uçakların yakıtı nereden gidiyor Allah aşkına? Bizim Ceyhan'a kadar gelen Bakü, Ceyhan boru hattından gitmiyor mu? Neden kapatmazsınız bu Ceyhan'daki petrol hattını? Uçak yakıt parası, uçakların yakıt oradan gidiyor. Neden kapatmıyorsun? Söz söyleme, iş yap. Dayanacak hal kalmadı. Kapatın kardeşim. Yahudi sözden anlamaz. Bük şu vanayı. Kapat şurayı. Neden şu İncirlik üssü Amerikan hala çalışıyor? Neden? Bizim gazımızı almayın. Siz hala kalkın kınayın. Siz hala kalkın telefon trafiğiyle uğraşın.